Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak da bugün suyun önemi ve suyun kullanımı ile ilgili sizi bilgilendirmek istedik. Türkiye geneline baktığımızda genelde işte salma sulama yapıldığı için iklim değişikliğiyle beraber yağışlarda büyük oranda azalmalar, gıda güvenliğinin sağlanmasının tek yolu tarım arazilerinin sulanması gibi görünüyor. Yağış rejimi iklim özellikleri ve mevsimler özelliklere bağlı olarak bölgesel farklılıklar göstermekle birlikte yıllık yağış miktarı ortalama olarak beş yüz yetmiş dört milimetre, kişi başına düşen su miktarı bin iki yüz doksan dört metreküp bölü yıldır. Klasik açık sistem sulama şebekeleri yerine modern kapalı basınçlı borulu sulama sistemleri kurulumunun yapılması, Türkiye'nin yetmiş sekiz milyon hektar olan yüz ölçümünün yaklaşık olarak üçte birini teşkil eden yirmi dört milyon hektar alan ekilebilir tarım arazisi olup, ekonomik olarak sulanabilecek sekiz buçuk milyon hektar tarım alanının iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle ülkemizde sulamaya açılan bu yöntem bitkilerin sulama ihtiyacını karşılamak için suyun doğrudan kök bölgesine damlalar halinde verildiği bir yöntemdir. Bu da sudan ciddi bir oranda tasarruf etmenize yardımcı olur. Ağacın tam altına verdiğiniz için zaten gölgeli bir alan oluşuyor. Toprak yüzeyinden buharlaşmayı engelliyor. Her ta-, ta-, parsel başında e, kontrol birimini kullanıyor musunuz? Kurulu mu sizin tarlalarda?
Saat, saat
O mesela hidrosiklon, kum çakıl filtre, tanka elek filtre, yani sulama randımanı dediğimiz bu e, sulama sırasındaki kayıpların oluşumunun engellenmesi yani. Bu buharlaşmayla beraber.
buharlaşma. Ya şimdi burada.
bir metre altmış santim çarpı R'yi ıslatma maksimum yağış miktarı üç yüz altmış milimetreden fazla olduğu için beş yüz falan o civarda olduğu için bir nokta iki alıyoruz. Köy hizmetleri zamanında sizin şey neydi? Su, içme suyu yine kuyu suyu mu?
Kuyu suyuydu o işte.
İletim randımanı çarpı uygulama randımanı.
Belediyenin sahası var ya çöplük.
Burada gömlek görünmüyor.
Onun oraya çıkıyor.
Su yolu Toprak ve su kaynaklarımızı daha optimum şekilde kullanabilmemiz için damlama sulama yöntemini kullanarak hem sudan tasarruf ederek hem de bitkinin bu sudan daha etkin bir şekilde faydalanmasını sağlayacağız. Evet, su yeterince almış şekilde gözüküyor. Yapraklarda herhangi bir şekilde olumsuz bir durum yok. Son yıllarda e, dünyamızda iklim değişikliğiyle beraber su kaynaklarında fazla miktarda azalmalar meydana gelmekte. Bu su azalmaları nedeniyle en fazla etkisini tarımsal sulamada gösteriyor. Bunun için e, suyun daha etkin ve verimli kullanılabilmesi için damlama sulama sistemini çiftçi vatandaşlarımıza tanıttık. Bunun ne kadar etkin ve verimli bir ürün ortaya çıkardığını hem e, miktar açısından hem kalite açısından hem de pazarlama açısından daha iyi bir sonuç ortaya koyacağını anlattık.
Şimdi özellikle Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmet Daire Başkanlığı'na mahallem adına teşekkür ediyorum. Tarımsal e, sulamanın önemini e, hepimiz bil, biliyoruz, bilmek zorundayız. Su e, en önemli e, varlığımız şu an için. Burada e, Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından e, sulama kooperatifimize gerekli boru yardımlarıyla birlikte e, her türlü teknik e, ekipman destekleri e, ihtiyaca göre hani gerekli projeler yapıldıktan sonra projelere binaen her türlü teknik hizmet veriliyor. Burada e, tarımsal sulamanın önemiyle ilgili vatandaşlarımıza bilgilendirme yapıldı. Çok verimli bir toplantı olacağını düşünüyorum inşallah. Suyu daha etkili kullanmamız adına bu şekilde eğitimler verilmesi bizim için önemli.
Güzel bir toplantı oldu, güzel bilgilendirmeler oldu çiftçilerimiz için. Ee, geçtiğimiz yıllarda hayvan desteklemesi oldu köyden bazı arkadaşlarımıza. Ee, kooperatif olarak bize de sulama suyu borularında yardımcı oldular. bin beş yüz metre kadar bir boru yardımında bulundu belediyemiz sağ olsunlar. Ee, Vahap Başkanımıza da çok teşekkür ederiz tabii bu arada. Ee, kullandık. Şu anda en son projemiz de bitmek üzere. Yeni bir havuz sistemi yapıyoruz bu bor- verilen borularla birlikte. Hayata geçirdiğimizde daha iyi bir hizmet vermeyi düşünüyoruz.